Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda yapay zeka ile Amazon satışlarınızı nasıl patlatabilirsiniz? Bu konuya değineceğiz. Amazon'a başlayan birçok insan başlangıçta ürün fikri bulsa bile bu ürünle alakalı analizleri doğru şekilde yapmıyorlar. Hatta birçok insan yorum analizi bile doğru şekilde yapmıyor. Ve belki de dikkat etmesi gereken önemli kriteri gözlerinden kaçırıyorlar. Bu videoda size müşteri yorumlarını ücretsiz bir şekilde yapay zeka yardımıyla nasıl analiz edebileceğinizi göstereceğim. Bu analiz bize ürün resimleriyle olsun, liste kalitesiyle alakalı olsun, müşterilerin temel sıkıntılarıyla ilgili en büyük problemleri anlamamız konusunda olsun, ürünle alakalı birçok fikirler veriyor. Bununla ilgili şu ana kadar YouTube'da nedense bir içerik göremedim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde diğer çoğu insanın kullanmadığı bir strateji kullanarak rakiplerinizden ayrışmış olacaksınız. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Şimdi hemen ilk etapta yapay zeka eklentisini Google Chrome'a kurmamız gerekiyor. Buraya gelip Google Chrome Web mağazası olarak yazıp aratıyorum. Arkadaşlar burada aşağıda çıkan sayfada hemen buradan Chrome Web mağazasına basıyorum. Şimdi buraya gelip ChatGPT for Amazon yazıyorum. Bakın arattığımda en üstte Shulex çıkıyor. ChatGPT. Bakın bu eklentiye hemen basıyorum. Buradan Chrome'a ekleye basıyorum arkadaşlar. Uzantı ekle dediğiniz zaman bu uzantı sağ üstte Chrome Extension'a yüklenecek arkadaşlar. Buradan artık ürünümüzü açtığımız zaman bakın sağ üstte Shulex'in ChatGPT'nin eklentisi gelmiş olmalı. Gelmediyse de hemen buradan yana basıp bunu buradan mavi tiki açıp kapatarak aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zaten bakın burada Shulex'in ChatGPT eklentisi de bakın buraya gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar ürün yorumlarını ücretsiz şekilde analiz etmek için hemen buradan Review Analysis kısmına basıyoruz. Bakın şu an işleniyor. Bekliyorum hala. Bakın arkadaşlar bana ürün yorumla ilgili detaylı bir analiz geldi. Şimdi birazdan size dikkat etmeniz gereken en kritik noktaları, resimlerinizi oluştururken nelere dikkat etmelisiniz? Ürününüzü geliştirirken nelere dikkat etmelisiniz? Satışlarınızı arttırmak için nelere dikkat etmelisiniz? Detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Burada ilk olarak bakmamız gereken, bakın ürünü alan müşterilerin yüzde altmışı bayanmış. Normalde eldivenlerde bu ürünü erkekler alır. Ama bu satıcı spesifik olarak ürünlerini kadınlara yönelttiği için rakiplerine göre kadınların alma ihtimali daha yüksek. Ben genelde erkeklerin çok yüksek olduğu ürünlerde hediye paketini çok tavsiye etmiyorum. Ama duruma göre bazı kategorilerde o da yapılabilir. Bakın burada en önemli şey who sorusu arkadaşlar. Benim hemen ilk baktığım şeylerden birisi. Ürüne kimler aldığını bildikten sonra biz o insanların temel sıkıntılarını daha iyi anlayabileceğimizden ötürü ürünümüzle alakalı daha iyi geliştirmeler yapabiliyoruz. Ya da ürünümüzün içerisine ekstra bir hediye koymak istediğimizde buradaki insanların, buradaki kitlenin hoşuna gidecek ürünleri daha etkili şekilde bulabiliyoruz.
Burada diğer dikkat ettiğimiz nokta arkadaşlar bakın müşteri beklentileri. Bakın arkadaşlar bu önemli bir kısım. Hemen buraya bakıyorum daha detaylı okumak için. Bakın burada en çok dikkat ettikleri nokta less back pain arkadaşlar. Bakın bunların hepsi bizim resimlerimizde kullanmamız gereken ana parametreler. Çünkü ben insanların resimlerine bakıyorum. Çoğu ya uydur kağıda resim yapıyor ya da profesyonellere para vererek bunu yapıyorlar arkadaşlar. Sizin burada bazı şeyleri sorgulayabiliyor olmanız gerekli. Yani mesela ürün resimlerinde böyle müşteri çarşaf çarşaf yazı okumaz arkadaşlar. Müşteriye az, öz, en anlaşılır şekilde nokta atışı cümleler söylemişsiniz. Bakın arkadaşlar burada bana ipuçlarını vermiş. Bunların hepsi ürün resimlerinde tek kelime veya iki kelime kullanmamız gereken öğeler. Hemen arkadaşlar bakın burada aşağı iniyorum. Bakın buradaki en büyük sıkıntıları gösteriyor bize. Müşterinin en çok şikayet ettiği nokta bu ürün için arkadaşlar kalitenin düşük olması. Yani eğer ben bu ürüne rakip gireceksem ilk çözmem gereken soru, ben kaliteyi arttırabilirsem çok masraf yapmadan yorumlarımın düşük olmasıyla ilgili en temel sorunu oradan kaldırmış olacağım arkadaşlar. Bakın birçok insan buna atlıyor. İyi bir Amazon satıcısı kolay kolay dört nokta üç yorumun altına düşmez arkadaşlar. Bakın sadece buna göre bile ürün farklılaştırma stratejisi oluşturabilirsiniz. Eğer bu rakibe siz birebir rekabete gireceksiniz, ürünün kalitesinin arttırıldığıyla ilgili ikinci veya üçüncü resmi nasıl bir strateji uyguladığınızı anlatabilirseniz emin olun arkadaşlar satış oranlarınız ciddi şekilde farklı olacaktır. Mesela duruma göre burada stratejiler kurabilmeniz gerekiyor. Mesela atıyorum burada poor fit diyor. Ürünlerin, eldivenin uymasıyla ilgili sıkıntı var diyor. Mesela bu oran çok fazla yüksek olsaydı ben resimleri mutlaka koyardım. Small size için el genişliği atıyorum yirmi ila yirmi beş santim. Medium size için yirmi beş ila otuz beş santim. Large size için otuz beş ile kırk beş santim. Arkadaşlar bakın böyle bir resmi koymak bile sizin direkt ürün geliştirme fikrinizdir. Direkt kendinizi rakibinize göre konumlandırdığınız için bakın burada size armut piş ağzıma düş şeklinde çok stratejik bilgiler veriyor. Bakın sonraki kısım yine kullanım senaryosu arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir kısım. Biz bir ürünle ilgili ürünü geliştirmek istediğimizde ürünün senaryosunu bilmeden, ürünün insanlar ürünü hangi amaçla kullandığını anlayamadan o ürünle alakalı sağlıklı geliştirmelerde bulunamayız. Bakın bununla alakalı çok detaylı bir video yayınladım geçenlerde. Açıklamalara linkini bırakıyorum. Birebir Amazon'la rekabete girmek isteseydiniz nasıl davranmanız gerekirdi? Nasıl beş bin dolar kar ettirebilecek bir ürünü bulabilirdiniz? Bu konuya değindim o videoda. Şimdi onun çıkış noktası da işte bakın müşteri yorumlarını doğru analiz etmekten geçiyor. Bakın burada insanların bunu hangi senaryoya kullandığıyla ilgili bana fikirler veriyor. Biz müşterilerin sıkıntılarını zihnimize doğru analiz edemeden, müşterileri anlayamadan ürün satışında başarılı olamayız arkadaşlar tam anlamıyla. Bakın sonraki kısım yine ürünün artıları kısmı arkadaşlar. Bu kısım tabi yine önemli bir kısım. Burada müşterinin neye dikkat ettiklerini anlayabiliyorsunuz. Bunu resimlerde veya listenizde vurgulamanızda fayda var. Ama benim size tavsiyem Bu kısımlardan çok müşterinin en temel sıkıntılarını çözmeye odaklanmanız. Çünkü insan psikolojisi faydalardan çok kayıplardan kaçınmaya iki kat meyillidir arkadaşlar. Yani o yüzden daha çok sorunlara odaklanmanız, sorunların çözümüne odaklanmanız günün sonunda satışı kapatabilmeniz için rakiplerinizdense sizin ürününüzü seçebilmeniz açısından gayet önemli. Buradan sonra arkadaşlar geldik en önemli kısma, satın alma motivasyonları arkadaşlar. Burada artık direkt ürününüzü sattırtacak kısma geldik arkadaşlar. Bu kısma geçmeden önce bakın YouTube'da şu ana kadar Türkiye'de böyle video paylaşan birini görmedim. O yüzden videoyu beğenip kanalı takip etmeniz bu videonun daha çok insana ulaşması açısından oldukça önemli. Herkes bu bilgilerden faydalansın. Herkes satışlarını arttırsın arkadaşlar. Şimdi satın alma motivasyonu kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, bakın burada en önemli kısım ürünün dayanıklılığı olarak gösteriyor. Şimdi Amazon'da başarılı olmak için ürünümüzde kaliteyi arttırabilmek, bir değer katabilmek, bir şeyleri arttırabilmek bildiğiniz gibi oldukça önemli. Fakat insanlar ürünleri geliştirmeye çalışırken, olumlu yönlerini arttırmaya çalışırken ya da bir değer katmaya çalışırken bazen tamamen farklı bir ürün yaratıyorlar ve müşterinin almayacağı bir ürün oluşturmaya çalışıyorlar. Bizim bu geliştirmeyi yaparken insanların buradaki satın alma motivasyonunu iyi anlayıp onu koruyarak hareket etmemiz lazım. Daha iyi bir örnek vermek gerekirse, yani geçenlerde bir danışanım harika camdan bir ürün buldu. Şimdi ürünün satın alma davranışlarını incelediğim zaman müşterilerin ürünün o cam üzerindeki gökkuşağı yansımasından dolayı aldığı yorumlarda belirgin şekilde anlatılmış. Birçok insan bu ürünü hemen rengini değiştirerek rekabet etmeye çalışmış ve başarısız olmuşlar. Fakat içlerinden birisi camın şeklini değiştirmiş fakat o gökkuşağı deseni korumaya başarmış arkadaşlar. Bakın bunu yapan kişi diğer rakipler içerisinden de tek başarılı olabilen kişi yine bu kişi olmuş arkadaşlar. Sebebi de ürünü farklılaştıracağım derken insanların ana motivasyon kaynağını koruyabiliyor olması. O yüzden ürünü değiştirmek, ürünü farklılaştırmak, bakın burada sınırları iyi anlayarak hareket etmek lazım. Ve bunu da en iyi anlayabileceğiniz yer burada arkadaşlar. Çünkü ürünü farklılaştırmakla değer katmak aynı şey değil. Ürünü satabilmemiz için müşterinin satın alma motivasyonunu bizim hala o üründe koruyor olabilmemiz gerekli arkadaşlar. Birçok insan maalesef bunu sorgulamıyorlar. Arkadaşlar bu videoda ürün yorumlarını nasıl kullanmanız gerektiği, nasıl satışlarınızı arttırabileceği, nasıl rakibinize göre strateji kurabileceğiniz konusundan bahsettim. Siz de rakiplerinizin yorumlarını buradaki verileri kullanarak analiz edip satışlarınızı arttırabilirsiniz. Ürününüzle ilgili sağlıklı tutacak geliştirmeler bulabilirsiniz. Bakın sadece müşterilerin sorunlarını çözmek bile sizin yorum oranınızın artması sebep olacak bir değerdir. Biliyorsunuz yorum oranınız arttığında hem daha çok satış yapıyorsunuz hem de daha yüksek fiyattan satabiliyorsunuz. O yüzden analizleri doğru yapabilmek önemli. Analitik düşünebilmek önemli. Bu konuda merak ettiklerinizi yorumlar yanına D M atarak sorabilirsiniz. Ayrıca bana ulaşmak için açıklamaya bıraktığım Instagram linkinden D M'de atabilirsiniz. Faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.